Endemik Yayınları TYT Soru Bankası'ndan güzel bir kombinasyon sorusu. D1, D2, D3, D4, D5 paralel demiş. Yukarıda gösterilen şekilde kaç farklı yamuk vardır demiş. Bakın çok güzel bir soru, orijinal bir soru ama basit bir mantığı var. Kolay aslında çözebilirsiniz, kolay da çözebilirsiniz. Ama ben yine de bu tarz bir soruyu sizlerle paylaşmak istedim. Bakın D1, D2, D3, D4, D5 bunlar paralelmiş. Aynı şekilde şurada da 6 tane doğru var. Bunlarla kaç tane yamuk oluşabilir diyor. Yamukta önemli olan neydi? Alt taban ve üst taban bunlar birbirine paralel olacaktı. Diğer yan kenarların nasıl olduğunun çok bir önemi yoktu. O zaman D1, D2, D3, D4, D5 bize paralel verdiyse o zaman bu 5 tanesinden 2 tanesini seçip alt taban ve üst tabanı halletsem. Kalan 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 doğrudan da yine ikisini seçip yan kenarlarını halletsem. Tabanlar birbirine paralel olduğu için zaten yamuğu oluşturmuş oldum. O zaman 5'in ikili kombinasyonu 5'ten 5 dahil 2 sayı geri gideceğim. Bölü alttaki sayıdan 1'e kadar. 6'dan 6 dahil 2 sayı geri gideceğim. Bölü aşağıdaki sayıdan 1'e kadar. Bakın bunun formülü vardır. 5 faktöriyel bölü 3 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. Ama biz böyle yaptığımızda direkt 3 faktöriyeller sadeleşmiş oluyor. İşim kolaylaşıyor. O yüzden 5'ten 5 dahil 2 sayı geri yaz buradaki sayı kadar. Buradaki sayı kadar 5'ten geri yazdım. Bölü buradaki sayıdan 1'e kadar yazıp çarptım. 6 dahil 6'dan buradaki sayı yani 2 tane geri yazdım. Bölü buradaki sayıdan 1'e kadar yazdım. 2 kere 2 4 gitti. 5 kere 5 25. 6 kere 25 150 bulundu. Bakın güzel bir soru, farklı bir soru. Olur da karşınıza çıkarsa yine korkmadan çözebileceğiniz soru. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.